Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pamuk gibi bazlama tarifini paylaşacağım. Ben buna evde kal ekmeği diyorum. Korona döneminde hep yaptığım bir ekmek tarifi olduğu için gördüğünüz gibi çok yumuşacık. Ramazan'da iftar ve sahurlarınızda, mutfağınızda eksik olmayacak bir tarif. Çok kolay. Evet, yaptığınız zaman fazlaları nofroza koyabilirsiniz. Mikrodalgada ısıttıktan sonra tekrardan kullanabilirsiniz. Aynı yeni yapılmış gibi. Gördüğünüz gibi. Evet, başlayalım. Bir buçuk su bardağı sütümle bir buçuk su bardağı ılık suyumu yoğurma kabımın içine alıyorum. İkisi de ılık olacak şekilde. Evet, bir bardağın içindeki yarısı su, yarısı süt olduğu için ikisi de süt gibi gözüküyor. Sularla sütümü aldıktan sonra içine bir yemek kaşığı toz şekerimi, bir yemek kaşığı kuru mayamı, yarı yaş maya da kullanabilirsiniz. Biraz karıştırıyorum. Aktifleşmesini biraz bekliyorum. Üzerini kapatarak birkaç dakika. Aktifleşmiş olan malzememin içine üç yemek kaşığı ayçiçek yağımı koyuyorum. Evet, içine unumu koymaya başlıyorum. Tuzumu da unumla beraber koyuyorum. Ele yapışmayacak güzel bir hamur elde ediyorum. Önce kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu kırk beş dakika bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmiş, mayası gelmiş hamurumu alıyorum.
Tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamurumdan istediğiniz kadar parçalar bölebilirsiniz. Kalın istiyorsanız kalın. Ben sekiz parça yaptım. Benimkiler kalın biraz. Elimle mayası geçmemek şeklinde elimle açıyorum onları. Sonra altına da bez seriyorum. Üstüne de bezle kapatıyorum. on on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Elimizle açarken çok da havasını söndürmeyelim. Yavaş yavaş. Hepsini aynı şekilde yaptıktan sonra dinlendirelim. Bu arada halen abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bu bazlamalar oldukça güzel, bir yapan her zaman yapacak, inanın. Çok lezzetli, çok güzel, yumuş yumuş. Isıttığım tavamın içine elime çevirerek tavama çeviriyorum. Orta ateşte kabarıncaya kadar bekliyorum. Ben iki tane tava kullandım çabuk olsun diye. Balonları çıkmaya başlayınca çeviriyorum. Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde bunu da, inanır mısınız? Sünger gibi yumuşacık. Yedikçe yiyesiniz geliyor. Ramazan'da sofranızı süsleyebilirsiniz. Ekmek aratmaz. Bakın ne kadar güzel katlanıyor. Yumuş yumuş.
Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Evinizde yapabileceğiniz, hem sahurda hem iftarda yiyebileceğiniz yumuşacık ekmekler oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.